Ama bir Hürrem'i yapsın. Yapacak.
Bülent Ersoy istiyorsunuz.
Bülent Ersoy yapacağız.
Yapalım.
Onu mu yapsın önce?
Peki bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Hürrem, Hürrem. Hürrem'i özledik.
O zaman mixleyelim. Hürrem konuşsun, Hürrem konuşurken arkadan Bülent Ersoy gelsin.
Sen ama iyice <laughs> öldür yani.
Ama sen bayağı senaryo yaz ver bari çocuğa.
<laughs> Spontane yapalım, beraber konuşalım.
Tamam işte.
Ünlülerle
Tamam.
konuşalım.
Hürrem.
Hürrem'i özledik.
Bak bak bak. Hürrem geldi bak.
Ayağa kalkmam lazım.
Tamam.
Sevgili misafirler. Benden sonra gördüğünüz gibi sarayda herkes telef oldu. Hürrem'in laneti herkesi tek tek buluyor.
<laughs> Ebesi de Vasfiye teyzeymiş değil mi? Tam doğum yaparken geliyormuş böyle. <laughs> Öyle.
Ay Hürrem doğuruyor, yetişin be. Allah! Ay. Ay bir Süleyman'ı elimde tutacağım diye her bölüm bir çocuk doğurdum. Ben de ebesi olarak alıştım artık çocuklara gelin diyorum, kendileri geliyor be.
Ay çok iyi ya.
Ama o şey kısmı çok güzeldi. Ben hiç gözümün önünden o böyle mavi mavi gözü ya, oğlumu bana ver var ya. <laughs> Bana oğlumu ver bak.
Hangi kamera?
5-6 tane var.
Yönetmen beni çek çabuk.
Ha.
Oğlumu verin.
Geriliyor çabuk. Oğlumu verin bana.
Benim oğlumu kimse benden ayıramaz.
Gülme ama gülüyorsun.
Gerekirse
Gözünün içi gülüyor şu anda. Gülmemen lazım.
herkesi teker teker zehirlerim. Oğlum nerede? Oğlumu verin bana.
<laughs> Çok çok güzel ya.
Harika ya.
Süpersin.
Hadi kızlar. Ben o yarı esasında çok severim. Ben o yarı esasında çok severim. Beni yanlış anlamasın, yüreğimi dağlamasın. Kalbime girsin gönlüm olsun. Beni yanlış Anlamasın, yüreğimi dağlamasın, kalbimi kırsın, gönlüm olsun.
Haberi olsun.
Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun. Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun. Hadi kızlar! Ben o yâre nedir döktüm ben bilirim. Kimselere bakmam, onu dinlerim. Onun yüzüne bakınca güneş utanır doğmaya. Kalbimi kırsın, gönlüm olsun.
Haberi olsun.
Beni yanlış anlamasın, yüreğimi dağlamasın, kalbime girsin, gönlüm olsun.
Haberi olsun.
Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun. Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim, haberi olsun.